Merhabalar, Birlikte Miras programının bu hafta tarihin izinden peşindeyiz ve Karabük'ün çok kıymetli bir köyündeyiz. Ee, burada Zopran Köyü Camii'nin hemen önündeyiz. Köyümüzün e, imamı da burada. E, merhabalar efendim. Kendini tanıtır mısınız?
Merhabalar. Öncelikle köyümüze hoş geldiniz. Ben köy, Zopran Köyü imamı Bilal Maden. Şimdi burada tarihi evliyalarımız var. Şimdi buradaki evliyalarımız Mehmet Zorafi Hazretleri, e, Horasan evliyalarından Çerkeş'teki Pirisani Hazretleri'nin mürşidi. Bu zatlar buralara işte ilim yaymak için gelmişler. Burada cami inşa etmişler. Buraya cami inşa ettikten sonra e, karşı köyümüz Kaleköy'de orada kardeşi Muhammed Nihaye Hazretleri var. Buradaki abisi oluyor Mehmet Nihaye, Zorafi Hazretleri, Muhammed Nihaye Hazretleri de abisi oluyor. Buraya e, camiyi kurmuşlar. E, karşı köye de medrese kurmuşlar. Ve böylelikle işte köyümüzün e, gelişmesini ve tarihini bu şekilde buralara yaymışlar yani.
Hı hı.
Buralarda hizmet vermişler bu zatlar. Buradaki Osman Derviş Efendi işte kırk yıllık bu camimizde imamlık yapmış. Ee, Mustafa Esat Hazretleri burada işte cami inşaatında çalışmışlar. Hep beraber burada ilim irfan yaymak için bu zatlar böyle memleket memleket diğer diğer gezmişler ve buralara kadar gelmişler.
Günümüzde medrese ayakta durmuyor ama Zopran Köyü'nün tabii ki Kaleköy, Zopran ismi de oldukça eski. Roma dönemi tarihine kadar bir tarihten biliyoruz buradaki çalışmaları. Sonradan gelip Zora ve Zopran Köyü olmasını. Burada bununla ilgili aslında çok güzel bir araştırma var. Gelin hep beraber o araştırmayı da Ahmet Karakaş'tan dinleyelim. Şimdi Ahmet Karakaş yanımızda ve Zopran'la ilgili bize tarihi bilgiler verecek. Kısa kısa geçebiliriz Ahmet Bey, neler olmuş?
Zobran Köyü, Safranbolu'nun bu bölgenin Pagan döneminden itibaren en antik yerleşim yerlerinden bir tanesi Eflani, Hadrianopolis ve Sora, Antik Sora köyü. Biz de bu köyle ilgili on dokuzuncu Türk Tarih Kongresi'ni Çalıştay bildiriminde Yunus Emre ile Tapduk Şeyh'in bu bölgede ciddi anlamda vakıfların ve zaviyelerin olduğunu tespit ettik. O günden bugüne burası bir herhangi şey Türklerle Bizans'ın ilk bin yüz doksan altıdan itibaren sınır üç bölgesi, daha sonra daha sonraki Beylikler döneminde de Osmanlı ile Candaroğulları'nın sınır üç bölgesini teşkil ediyor. Tam şu anda bulunduğumuz bölge. Bu burada bölgenin önemine gelecek olursak burada ilk olarak Candaroğulları'nda e, tespit ettiğimiz en eski belgelerden bir tanesi Gazi Sultan Şeyh Arif Bek Divanı'nın olması. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Akçeli'nin burada gelirin olmadı ve meşayihliğinin olması. Burada şey şu, yani Arif Sultan'ın burada Alperen Erenler Gazi ibaresinin olması, onun burada bir Alperen Erenlerinden olması, burada meşayihliğinin olması, Şeyhülislamlık gibi şeyhlik e, Şeyh tekkesinin olduğu anlamına geliyor burada. Aslında Karabük'ün manevi kurucularından bir tanesi Şeyh Arif Sultan. Fakat biz buradaki çalıştayda tespit ettiğimiz Profesör Doktor Kenan Ziya Taş'ın on dokuzuncu Kongrede, Türk Tarih Kongresi'nde çalıştaya sunduğu belgelerde gördüğümüz kadarıyla Yunus Emre ve Tapduk Emre'nin de burada ciddi anlamda zaviyelerin olduğunu gördük ve biz bunun iki yerinde incelemeye geldik buraya.
Siz şimdi diyorsunuz ki burada Yunus Emre, Tapduk Emre ismi Kenan Ziya Taş'ın da belirttiği gibi bu bölgede ismi geçiyor.
Evet.
Yani büyük ihtimal buralarda bir, bir şekilde manevi dostlar kazandırdı, Allah dostları kazandırdı ve buradaki isimlerin de belki yaşaması için onlara e, ilk isimlerden biri.
Hı hı. Evet.
Yani Karabük'ün ilk kurucularından biri olarak söyleyebilir miyiz?
Karabük'ün ilk kurucularından biri olarak tabii ki şu anda bizim bildiğimiz normalde Karabük ilinde bu bölgede en hakim noktada Bahattin Gazi Hazretleri'nin olduğu, işte yedi kardeşlerin olduğu, Ergüllü Baba, Hıdır Baba, daha sonra Yesköy'de, Maden'de de, Keşkek'te de, Gö Gö Göğren'de manevi isimlerin olduğunu duymuştuk.
Gibi manevi isimler. Hı hı.
Daha geriye dönüp baktığımız, baktığımız zaman Candarlar döneminde Şeyh Arif Sultan'ın olduğunu gördük. Şimdi Tapduk Emre ile bu ikisini de görünce buranın çok önemli bir merkezi nokta olduğunu gördük şimdi şeyde.
Hı hı hı.
Ki Şeyh Arif Sultan'ın vakfiyeleri bin dokuz yüz yılların başına kadar devam etmiştir bu bölgede.
Evet. Yani siz şimdi Yunus Emre ile beraber, Yunus Emre şimdi Eskişehir'de adı geçiyor.
Hı hı.
Ee, o özellikle Bolu Sancak döneminde, Sancak döneminde ne yapıyor? Sakarya Nehri'nin üzerinde bir yerde doğdu. Fakat net bir bilgi yok.
Hı hı.
Biz diyoruz ki bu Karabük'te özellikle Karaköy ve Zopran üzerinde gezip görüp burada da bir Türkleşme hareketi yaptığını, burada da onun dergahı olduğunu düşünebiliriz diyoruz.
Evet.
Tabii şimdi Yunus Emre'yi de biraz anlatmak lazım. on üçüncü on dördüncü yüzyıla tekabül ediyor. O, onunla ilgili ne söyleyebiliriz?
Evet. Şimdi Anadolu'daki Türkleşme hareketlerinin başlıca merkezlerinden bir tanesi yine bu bölge. bin yüz doksan altı Anadolu'nun fethi, bin dört yüz yirmi bir yılında, pardon bin iki yüz yirmi bir yılında Candaroğulları'nın buraya hakim olması, Kastamonu bölgesinde Atabey Hüsamettin Çoban'ın olması, hemen yanı başımızda Kapullu köyünde Candaroğulları'nın müstahkem mevkisi olması, orada birçok imaretlerin, zaviyelerin olması, vakıflarda, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde zaten bu belgeler var. Hemen yanı, yanı başımızda Eskipazar'da e, Kapıcılar Köyü'nde Akşemseddin Hazretleri'nin, Şeyh Ömer Efendi'nin ve evlatlarının burada meftun olduğunu, bu, bu bölgenin ne kadar değerli ve önemli olduğunu zaten ortaya çıkarıyor.
Hı hı.
Az sonra okuyacağımız belgelerde Tapduk Şeyh'in yine orada bir ibare var. İbarenin e, kaynakçanın sonunda na Arif, na hakimdir diyor. Yani Arif bile diyor bu vakıflara diyor hakim değildir. Arif Bey buradaki Arif Horasan erenlerinden tüm bölgeye hakim Şeyhülislamlık makamındaki bir adam sonucunda burada.
Hı hı.
Fakat onun bile hakimiyetinin dışına çıkacak bir şey var yani burada bir güç var yani.
Hmm.
Çok güçlü bir vakfiyeler var yani.
Yani o aşık Yunus, Yunus Emre yine aynı kişiye geçebilir mi?
Yani şimdi burada Şakayık'ın, Şakay buranın daha önce Gere'de e, Eskipazar Zobran Köyü, Taraklıborlu yani Safranbolu'nun Bolu Sancağı'na dahil olması on altıncı yüzyılda Safranbolu e, idari yapısına baktığınız zaman idari yapısına ayrıldıktan sonra Karabük'e bağlı, şey, Kastamonu'ya bağlanıyor.
Hı hı.
Daha sonra Karabük'e dahil oluyor bu.
Hı hı.
Şimdi Şakayık'ın yetmiş sekizinci sayfanın Yunus Emre'nin e, kaynakçada az sonra okuyacağız zaten. Burada Şakayık'ın yetmiş sekizde Arifi Billah Yunus Emre Bolu Sancağı'ndadır meftundur ibaresinin geçmesi.
Hmm.
Zobran Köyü'nde e, kaynakçalarda Zobran Köyü'nde Taptuk Emre'nin geçmesi, Aşıklı Emre'nin geçmesi, bu kadar şeyin bir araya gelmesi bizim burada belki amacımız burada biz Yunus Emre burada doğmuştur, burada meftundur demiyoruz.
Akıllarda soru işareti olur. Hı hı.
Sadece Yunus Emre'nin de öylesine çok değerli Türk edebiyatının ve tasavvuf anlayışının böyle değerli bir zatın ayak izlerinin Karabük'te olduğunu, bunun araştırılmaya değer bir konu olduğu için biz buraya kadar geldik.
Evet. Hı hı. Hemen okuyabilir miyiz? Şakayık'ta neler yazıyor tam olarak?
Mesela Şakayık'ta e, İstanbul Yayınları bin dokuz yüz seksen dokuzunda Şakayık'ın tercüme metninde diyor Yunus Emre bahsi aynen şu şekildedir. Arifi Billah Şeyh Yunus Rahimallah Bolu Sancağı'ndadır. Salifil Zikr Taptuk Emre'nin ashab ve ahbabındandır. Ol meczubu diyor, mahbubu diyor, Rabbi enamı diyor, asarı derbiyatı, berekatından muma ileyhin kerematı diyor kesiresi. Zuhur edip sahibi diyor veçhal ve sahibi kemal oldu. Müddeti kesire şeyhin zaviyede gizemkeş olup hizmette, hizmetinde istikameti berekatıyla getirdiği odunun arasında bir eğri odun bulunmak vaki olmadı.
Hı.
Buradaki asıl önemli ibare bizim için Bolu Sancağı'ndadır olması.
Hı hı.
Yine diğer resim bir, resim iki ve resim üçte farklı şeylerde kaynak şeyde geçiyor. Burada da Gerede kazasına bağlı Zobran Divanı'nda o dönemdeki Hacı Şeyhoğlu Taptuk Şeyh Zaviyesi'dir.
Hı hı.
Bu zaviye bugünkü yapıyla Zobran Köyü, bugün Karabük'ün Safranbolu sınırları içerisinde Kaleköy'ü yani burada.
Hı.
Buradaki ibare Kariye Sobran Divanı'nda Hacı Şeyhoğlu Taptuk Şeyh elinde on mutluk vakfı vardır. Yine Kariye Sobran Divanı'nda Şeyhoğlu Taptuk Şeyh elinde on mutluk vakfı amdır diyor. Diğer bir şeyde de Taraklıborlu kazasına bağlı Kızılbel Kariyesi'nde, yani Safranbolu kazasına bağlı Kızılbel Kariyesi, buranın eski isimlerinden biri de Kızılbel'dir. Burada Aşıklı Emreoğlu Seyit Şeyh'ten bahsetmektedir. Karabük Safranbolu kazasının içerisinde, sınırları içerisinde kalmıştır. Yine aynı tahrir belgesinin içerisinde Kariye-i Kızılbel'de Aşıklı Emre oğlu Seyit Şeyh'in altı mutluk vakıf yeri vardır. Burada da yine Kariye-i Eski Pazar'da Aşıklı Şeyh oğluna vakfettim diye kadim mülkü diyor. Şahin Bek görüp şimdiye dek vakfiyet üzerine tasarruf oluna gelmiş. Kariye-i Eski Pazar'da Aşıklı Şeyh yeri evladına vakfıdır gibi birçok şeyleri, e, konuları aslında
Evet. Yani on tane vakıf eser yaptırmış ve o dönemde onlar buraya bir gelir olarak e, sağlanmış.
hı hı.
Bugünkü aslında bu köyün kurulması da bir nevi Karabük'ün manevi kurucuları arasında yer almasına sebep olmuştur diyebilirim.
Aynen. Şimdi burada diğer belgede de Kariye Sobran Divanı'nda Hacı Şeyhoğlu Tapduk Şeyh elinde on mutluk vakıf vardır. Beyazıt Hüdavendigar nişaliyle eski defter sureti. Bu şimdi diyor merhum Murat Han beratıyla mezkur Tapduk Şeyh kardeşi diyor Süle Şeyhoğlu İshak Şeyh Mezit Şeyh tasarruflarıdır ki eski defter diyor bu halde dayı defterlerine Sendel Şeyh'in oğlu Şeyh kardeşi ve Mahmut tasarrufunu edine gelmiştir. Burada da en ilginç şey Hacı Şeyh ile diyor gaybı tasarruf ederken fevt olup ihtiyarlarıyla Arif dahi nahamidir. Yani burada da bahsettiğimiz Candaroğlu dönemlerinden Gazi Arif Sultan'ın burada hakimiyetini, fakat bu vakıfların üzerinde yani gücünün hakim olmadığı anlamına biz çıkarttık bunu.
Manevi gücü olarak daha evet, hakim olmadığını gösteriyor. Hı
Burada da işte arz ettiği gibi sebepten Ethem Fakih'e sadaka olunmuş vakıf yerlerinden bahsediyor.
hı.
Yine Kariye Sobran Divanı'nda Hacı Şeyhoğlu, Hacı Şeyhoğlu Tapduk Emre'nin, Tapduk Şeyh'in diyor vakıflarının burada belgelerle, bilgilerle şeyini anlatmış kaynakçalarıyla beraber.
Evet.
Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki e, Şakayık'tan yola çıkarak da işte Yunus Emre'nin Bolu Sancağı'nda meftun olduğunu, biz Karabük olarak burada Yunus Emre burada doğmuştur, e, burada meftundur, makamının burada olduğunu söylemiyoruz ama tahrir belgelerine baktığınız zaman bin beş yüz on dokuz, yirmi sekiz, otuz ve bin beş yüz altmış yıllarındaki belgelere aynı bölgede, aynı tarihte Tapduk Emre'nin, Tapduk Şeyh'in vakıflarının bulunması, Aşıklı Emre'nin zaviyelerinin ve tekkesinin bulunmasını, onun burada tasavvuf anlayışının olduğunu Karabük olarak Yunus Emre'nin hayatında biz de yer aldığımızı anlatmak için buraya geldik.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi Ahmet Karakaş'ı dinledik. Bir yandan da e, Karabük Üniversitesi'nde değerli hocalarımız var. Bunlardan Profesör Doktor Nuray Türker, Doktor Öğretim Üyesi Durmuş Gür. Çalışmalarını halen devam ettiriyorlar ve bu konuda ileride çok daha bağlantılı bir şekilde bu özellikle Karabük'ün manevi kurucuları ile ilgili bilimsel çalışmalara önderlik edecek kitapların doğacağını tahmin ediyorum. Bilime ışık tutsun inşallah. Görüşmek üzere.